Hoş geldiniz öncelikle. Fuarımız her yıl olduğu gibi çok fazla ziyaretçiyi kabul etti. Yurt dışından gelen çok fazla firma ve onlar adına çalışan arkadaşlarla burada tanışma ve ticaret yapabilme imkanı bulduk. Genel olarak İstanbul'daki fuarlar zaten bizim beklentimizi her zaman karşılayan fuarlar olmuştur. Bu yılda fuara sadece Niziplioğlu olarak değil, birkaç firmamızla beraber kendi içimizde, kendi bünyemizde oluşturduğumuz farklı firmalarımızla beraber hepsini tanıtmak amacıyla girdik. Şu ana kadar her şey çok iyi fuar adına.
Niziplioğlu'nu her fuarda farklı şeyler görüyoruz. Yeni yeni buluşlar gibi adeta. Burada da yeni bir şey neyle katılabildiniz? Yeni bir şey var mı?
Tabii. Yani şimdi şöyle, bizim kendi sektörümüz açısından genel olarak yaptığımız iş kalemi çok skalası geniş olan bir ürün olmadığı için kendimize sürekli yeni şeyler ve farklı şeyler katarak hem fuar alanımızı hem kendi ticari anlayışımızı daha iyi ve daha vizyonlu bir şekilde yansıtmaya çalışıyoruz. Genel olarak her yıl yaptığımız farklı tasarımlar ve farklı işlerle fuara damgasını vuran belli başlı etkilerimiz oluyor. Bu yılda hem müzik gösterimizle hem de antik bir tasarımımızla yine ziyaretçilerimizin takdirini ve beğenisini kazandık. Daha da iyi olmaya çalışıyoruz.
Niziplioğlu Şirketler Grubu olarak bir vakıf olarak da yeni bir adım atıldı. Kısaca da ondan bir değerlendirme yapar mısın?
Tabii ki. Biz Niziplioğlu Şirketler Grubu olarak daha vizyonlu ve uzun vadede insanlara fayda sağlayacak, insanlara destek olacak bir projeye de adım atmak istedik. Bu anlamda Niziplioğlu Vakfı'nı kurduk ve bu vakıfta başarılı öğrencilerimize, kendini geliştirmek isteyen gençlerimize destek ve yardımda bulunmak niyetindeyiz. Daha yeni kurulmuş bir yapı oldu ama çok çok iyi yerlere geleceğine inanıyoruz.
Güzel bir adım atılmış.
Evet, çok bizim de çok gururla attığımız, üzerinde çok ince ve titizlikle düşündüğümüz, çok emek verdiğimiz bir yapı olmasını istedik. Bu anlamda da çok hassas davranıyoruz. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.